Selamlar efendim, geçmiş olsun. Bir haftayı geride bıraktık. Kötü bir hafta geride kaldı bence Türkiye ekonomisi açısından. Birkaç yerden olumsuz sinyaller gelmeye başladı ve bu kadar bedeli biz niye ödüyoruz? İşte enflasyonla mücadelede belli bir aşama kaydedilecek, başarıya ulaşılacak. Onun için işte şu anda acı reçeteyi önümüzde duruyor. Bunu işte acı ilacı içiyoruz. Şimdi hal böyleyken dün çok önemli bir veri vardı ve enflasyon oranımız aylık neredeyse %3'e yakın geldi ki bu Merkez Bankası'nın da beklentisinin oldukça üzerinde. Şimdi her ne kadar uluslararası piyasalarda artık dikkat edilen veri enflasyon değil, biraz biraz işsizlik verileri dediysek daha önce, bizde durum tam tersi. Bizde hala çok önemli bir politika belirleyicisi ya da atılacak adımların önden belirleyicisi enflasyon oranımız olacak. Ben sizlerle daha önceki yayınlarımda ya da işte Merkez Bankası'na ilişkin yaptığımız özel yayınlarda genel itibariyle Merkez Bankası'nın bizi yönlendirmesi sonucunda, yani hakikaten bu tarz şeylerde eğer çok büyük bir veriniz, çok büyük modelleriniz yoksa Merkez Bankası gibi enflasyon tahmininde bulunmak çok kolay değil. Ben biraz uyduruk buluyorum kurumların ya da kişilerin bu şekilde tahminlerini. Mesela İTO enflasyonu %3.9 çıktı. Onun arkasından zaten TÜİK enflasyonunun da yüksek çıkma ihtimali yüksekti. Ama İTO'nun enflasyonu %3.9 çıkacak. Sizin enflasyon tahmininiz ne diye piyasa katılımcılarına sorsaydık ankette, muhtemelen piyasa beklentisi, işte Bloomberg'ün vesaire beklenti anketleri var. 2.20 civarında çıkmazdı. Belki daha çok çıkardı. İkiler civarında tahminde bulunanlar daha yüksek tahmin yaparlardı. Neyse, uzatmayayım. Velhasıl şunu söylemeye çalışıyorum. Bu tahmin hikayesi daha çok Merkez Bankası'nın bizi yönlendirmesiyle oluşan ya da işte o anda çok böyle korelasyonu yüksek verilerle oluşan bir durum. Çünkü hiçbirimizin elinde o kadar büyük veri seti yok. Haliyle böyle olunca da biz önümüzdeki döneme ilişkin Merkez Bankası bize dedi ki biz son çeyrekte işte 1,5'lar civarına düşüreceğiz. İşte o zamana kadar da zaten belli bir patikaya düşmüş olacak vesaire. Böyle olunca da biz de bir hesap yapıyoruz tabii. Eğer 1,5'lar 2'ler civarında düşecek bir enflasyon olacaksa, ondan sonra da o patikada devam edecekse, dolayısıyla şu andaki %50'lik Merkez Bankası faizi ve buna mukabilde piyasadaki diğer faizler, biliyorsunuz artık o parasal aktarım mekanizması çalışıyor. Bunun yüksek kalacağı, bu kadar yüksek reel faize gerek olmayacağına ilişkin bir takım yorumlarda bulunmuştuk bu verilerden kaynaklı olarak. Şimdi ama iş biraz değişti. Yani iş değişince de tabii ki bu anlamda öngörünün de değişmesi lazım. Yani bizim de Yorumlarımızı belli bir şeye saplantı gibi bağlı kalıp değil, gelen veriye göre revize etmemiz gerekiyor. Yani işin doğası gereği böyle. Dolayısıyla çok yüksek bir enflasyon geldi ve Eylül enflasyonu böyle geldiği için Ekim'de daha düşük bir enflasyon gelmiş olsa bile Kasım'da bir faiz indiriminin gelme ihtimali bence oldukça düştü. Çünkü o zaman Merkez Bankası'na şunu sorarlar. Yani bir aylık veriyle enflasyonun düştüğüne inandın da faiz indiriminde mi gidiyorsun? Dolayısıyla böyle bir şeyle karşılaşmamak için de en az 2 aylık üst üste bu ayki veriyi unutturacak, şöyle onun tahmin ettiği gibi 1,5'lara yakınsayacak bir veri gelmeli ki aylık bir faiz indirimi olsun. Şimdi neden bu faiz indiriminin üzerinde bu kadar duruyorum? İşte birkaç dünden beri borsadaki satışların da en temel sebeplerinden bir tanesi bence bu. Diyeceksiniz ki Perşembeden önce de satılıyordu. O zaman da başka bahanesi vardı. Ama yüksek faiz hakikaten çok ciddi bir etki yaratıyor endeks üzerinde ve diğer alınan kararlar üzerinde, konut fiyatları üzerinde bile. Şimdi burada ana bir unsur var. Onu tekrar etmekte fayda var. Hakikaten çıpalanabilmiş değil. Beklentiler bir şekilde yönetilemiyor. Hem hane halkının hem reel sektörün, hatta piyasa katılımcılarının bile beklentisiyle Merkez Bankası'nın beklentisi ve OVP'deki rakam arasında bir uçurum var. Ve bu anlamda her ne kadar abi biz çok fazla reel faiz veriyoruz, bu kadar reel faiz ne olursa olsun fazla, onun için faizin biraz düşmesi hala reel faiz verdiğimiz anlamına geliyor, onun için biraz düşürülebilir diyemiyoruz artık. Çünkü faizin düşmesi, düşürülmesinin konuşulması, düşürülmesine ilişkin bir beklenti dahi diğer enflasyona ilişkin beklentilerde ve piyasa katılımcılarının davranışında ciddi bir etki yaratıyor. Biz bunu geçen ayki konut piyasasında bir anda faiz indirimi gündeme gelince hemen konut piyasasının hareketlenmesinden de görebiliyoruz. Aynı hareketlenme fiyatlama davranışları, yani sadece yatırım anlamında söylemiyorum, marketten yapacağınız alışverişte vesaire de dikkat çekiyor ve etkili oluyor daha doğrusu. Şimdi maalesef işte bu beklentilerin yönetilememesinden bir yapışkanlık, ikincisi de hizmet enflasyonunun doğası gereği kiranın da içinde önemli payının olmasından kaynaklı, geçmişe dönük endekslemeden kaynaklı olarak enflasyonla mücadele açıkçası demek ki zor geçecek. İşte çıktı açığına erişmemiz lazım. Çıktı açığı dediğimizde yani büyümenin, potansiyel büyümenin Türkiye'nin potansiyel büyümesinin altına gelmesi lazım. Ve bu anlamda da buna ilişkin emareler de geliyor. Özellikle sanayi tarafında ciddi problem var. Yani PMI verileri bütün sanayi alanlarında, bütün sektörlerde eşik değer olan 50'nin altında olduğunu görüyoruz ki bazı sektörlerde oldukça altında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada işlerin iyi gitmediği gözüküyor. Ama diğer taraftan bakıyorsunuz işte hem gelir dağılımındaki adaletsizlik hem de zamanında uygulanan politikalar ve hala da uygulanan politikalar bazı kesimler tarafından Kullanılıyorsa eğer bir fayda yaratıyor. Oradaki talebin de yüksek kalmasını sağlıyor. İşte mesela bunların en önemli örneklerinden bir tanesi dünkü enflasyon rakamında eğitim. Eğitim tarafında hala geliri olanlar, oraya para ayırabilenler, çocuklarını işte özel okula gönderebiliyorlar, eğitim, kırtasiye vesaire oradaki yüksek yüksek fiyatları bir şekilde karşılayabiliyorlar. %14-15 aylık eğitim alanında bir artış var. Ama %2,97'yi oradaki %14-15'lik artışa bağlamamak lazım. Çünkü onun sepet içerisindeki ağırlığı düşük olduğu için o %2,97'nin sadece 0,25'lik kısmı eğitimden geliyor. Yani rehavete kapılmaya gerek yok. Ya bu ay eğitim vardı işte önümüzdeki ay eğitim olmayacak. Onun için enflasyon öyle yok. Diğer alanlarda da yine enflasyon yüksek geldi. Onu belirtmekte fayda var. Zaten çekirdek enflasyonlarında yine yüksek geldiğini biliyoruz. Onun için bu enflasyon konusunda özel ihtimam gösteriyorum. Özel hassasiyet gösteriyorum. Muhtemelen PPK notunda da önümüzdeki dönemde Merkez Bankası, dün zaten Fatih Karahan'ın Plan Bütçe Komisyonu'nda bir konuşması vardı. Orada da söyledi. Bizim beklentilerimizin de üzerinde geldi dedi. Muhtemelen PPK metnine de resmi olarak girecektir. İşte beklenen iyileşme, dezenflasyonist harekette bir tavsama oldu. Yeteri kadar enflasyonun dizginlenemediğini gördük vesaire vesaire gibi. Hal böyleyken tabii yani çok çok sıkıntılı bir durum. Enflasyonu besleyen unsurlardan kurda herhangi bir hareket yok. Baskılanıyor. Diğer taraftan yurt dışından gelen işte petrol fiyatları vesaire, onlarda bir sıkıntı yok. Kredi kanalları kapalı. Kredi büyümesinin üzerinde limitler var. Yani enflasyonu besleyecek bu alanlar kapalı olmasına rağmen hala o ataletten, o inertia'dan, o geçmişten gelen enflasyon beklentilerinin yönetilememesinden böyle bir durum söz konusu. Yani ne yaparsanız yapın, elinizdeki araçlar insanların beyinlerindeki o algıyı değiştirmeye ve taleplerini ötelemeye yardımcı olmuyor. Mümkün mertebe elinde parası olan para değer kaybediyor düşüncesiyle hemen mal almaya devam ediyor belli ki gördüğümüz kadarıyla. O da enflasyon yaratıyor haliyle. Tamam hadi mal tarafında o kadar hizmet tarafındaki kadar çok keskin değil ama yine de var. Hal böyle olunca da bütün yatırım enstrümanlarının buna göre tekrardan bir şekillenmesi durumu oldu. Yani bir durağan denge durumu vardı. Artık Kasım'da faiz indirimi olacak konusunda bir konsensüs oluşmaya başlamıştı ki bir tane indikatör değişti. İşte az önce anlattığım hikaye o. Yani denge durumundaki o Denklemin içindeki değişkenlerden bir tanesi değişince diğer çıktısı da, denklemin çıktısı da doğal olarak değişmek durumunda. Onun için piyasa şu anda kendini yeniden buna uyarlıyor, adjust ediyor demem gerekiyor. Hal böyle olunca da şöyle bir fiyatlamalara da bakalım. Bu hafta 34.25, 34.26 dolar. 34'lerin hemen üzerinde. Açıkçası burada herhangi bir hikaye, hareket yok gördüğünüz gibi. Hatta TL reel olarak değerlenmeye devam ediyor. İhracatçının, turizmcinin vesaire şikayetlerine rağmen burada kemik gibi sert bir şekilde duruyor Merkez Bankası ki yani onlara sorarsan şunu da söyleyebilirler. Yani böyle durmamıza rağmen enflasyon böyle, bir de durmasak kim bilir ne olacaktı diyeceklerdir. Onun için bence böyle durmaya devam edebilirler. Ederler de zaten. Az sonra rezerv rakamlarını söyleyeceğim. Görüyorum böyle yani muhtemelen siz bunlara çok tevessül etmiyorsunuzdur ama sağda solda yine çok izlenen YouTube kanallarında vesaire kurun yakın zamanda bir sıçrama yaşayacağını, buranın daha fazla tutulamayacağını vesaire söyleyenler tekrardan seçim öncesindeki gibi peydah olmaya başladılar. Bu yanlış bir yönlendirme. Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin apaçık burada iradesi var. Bu iradeyi de zaten görüyoruz. Yani hakikaten insanların bir şeyden bu kadar ders almamasını da şaşkınlıkla izliyorum. Bunlara çok fazla yine kapılmamak lazım. Görünen o ki bu baskı altındaki kur sistemi çok katastrofik bir şey olmadıktan sonra devam edecek. Yani o 40'lar falan hikayesi yok. Onu söyleyelim yani tekrardan. Borsamız çok kötü. Yani bugün de negatif ve perşembeden perşembeye konuşuyorum. %8.95 BIST %1 düşüş var ve genele yayılan bir düşüş. Yani halka arz %7 düşmüş. Tüm eksi 100, hani söylüyorum ya bütün hisselerden 100, ilk 100 hisseyi çıkarttığında o %7,5 düşmüş falan gibi böyle bütün şeylerde, sektörlerde sıkıntı var. Ama en sıkıntılı olan sektör bu hafta bankacılık. %15'in üzerinde değer kaybetmiş bankacılık bir ayda. %15 çok büyük bir rakam. Madencilik ikinci, %14,5, işte kozaların vesaire oldu. Onun dışında şöyle bakıyorum, holdinglerde %10'a yakın değer kaybetmiş. Değer kazanan hiçbir sektör yok ama az kaybeden var. %2 sigorta. Aracı kurum %4 kaybetmiş. İkinci sıraya gelen sektöre bak. %4 kayıpla en iyi performans gösteren ikinci sektör gördüğünüz gibi.
olmuş aracı kurumlar. Hal böyle olunca da gittikçe borsa yatırımcısının morali iyice bozulmaya başlıyor. Çıktığı yere şükrediyor. Her geçen gün bir önceki günü aratır oluyor ve diğer tarafta da işte muazzam bir faiz o hem mevduatta hem para piyasası fonlarında devam ediyor ve belli ki yıl sonuna kadar da devam edecek gibi gözüküyor. Yani aralığa kadar devam edecek gibi. Hal böyle olunca da bu faizler düşmeyecekse ben biraz daha bu yüksek faizin o nemasından faydalanayım diyenler doğal olarak oraya gidiyorlar. Fon demişken geçen haftanın en iyi ve en kötü performans gösteren fonlarına da bakalım. Emtia tarafında yine iyi bir hafta geride kaldı. İşte bu faiz indirimi, jeopolitik riskler vesaire, onları az sonra söylerim. Orada iyi. Bir de yurt dışı hisse senetlerine, işte enerji tarafına, elektrikli araçlara vesaire yatırım yapan portföy yönetim şirketlerinin fonlarının iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Haftalık böyle 1,5-2'ler, 2,5'lar civarında getiri sağladıklarını görüyorum şu anda. Ben Perşembeden Perşembeye konuşuyorum tabii, Cuma olduğumuz için şu anda bugünün fiyatlarını bilmiyoruz. Bu akşam oluşacak. Yarın göreceğiz onları. Haftalık anlamda inanılmaz derecede, işte az önce söyledim, %15 zaten bir haftada bankacılık kaybettirmiş. Yine serbest fonlar ve hisse senedi yoğun fonlardan bu bahsettiğim olumsuz ayrışan sektörleri içinde barındıran fonlar, isim vermeyeyim yani, açıp bakabilirsiniz. %15'lere yakın, %10'lara 15'lere yakın bir düşüş olduğunu görüyorum. Bir kısmı da banka endeksi hisse senedi yoğun fonu. Banka, yani sonuçta %80 banka hissesi tutmak durumundalar ve onun da korele gitmesi gerekiyor. Bankacılık sektörü %15 düştüyse bu fonların da öyle düşmesi normal. Tabii ki çok acı bir durum. Yani buradan yorumlaması bir sıkıntı değil tabii, biz konuşuyoruz ama içinde bulunan kişi için, yatırımcı için bir haftada %15 gibi, çünkü %15 bir şeyin düşmesi demek 100 liradan 85 liraya düşüyorsunuz. 85 liradan tekrar 100 liraya çıkmak için bir hesap yapayım. %15'ten daha fazla getiri sağlaması gerekiyor haliyle. %17.64, %17.65, yani %15 zarar varsa bunun tekrar kâra en azından tapi olmanız için %17,5 getiri sağlaması gerekiyor. Maalesef durumlar bu anlamda kötü. Tabii bunun birkaç tane sebebi var. Az önce söylediğim vergi meselesi bu. Bir de bu Lübnan, Hizbullah, işte Nasrallah'ın öldürülmesi vesaire konusu var. O manada bizim yöneticilerimizin yaptığı yorumlar var. Önemli yani, hani bir Cumhurbaşkanı çıkıp da ve ya da Dışişleri Bakanı çıkıp da yani bu yolun bize doğru geldiğini görüyoruz demesi çok büyük bir şey.
Böyle bir şey olur mu olmaz mı, hangi amaçla bunlar söyleniyor onu bilmiyorum ama şimdi siz hem Amerika'ya gidip uluslararası doğrudan yatırım çekmeye çalışacaksınız. Hem Türkiye'ye şirketleri 5 yıllık 10 yıllık vadede yatırım yapmak üzere çağıracaksınız. Ondan sonra da kürsüden diyeceksiniz ki yani siz yatırım yapın ama İsrail de bize doğru geliyor. Dolayısıyla biz de yarın öbür gün bir Lübnan, bir Filistin olma potansiyeli taşıyoruz Suriye'den sonra. Çünkü biliyorsunuz o Orta Doğu'nun haritasında işte kuzeye doğru çıktıkça bahsettiğim şekilde gidiyor işte. Filistin, Lübnan, Suriye, arkasından Türkiye'ye doğru gidiyor yol. Eğer öyle giderse. Şimdi böyle olunca siz doğrudan yatırım demek, uzun vadeli bir yatırım demek. Buraya gelmek çok kolay olmuyor böyle olunca. O etkiyi mutlaka bence görüyoruz. Bir ikincisi de işte yani bu geçen hafta da olmuştu. İşte Fatih Altaylı'nın tweet'i üzerinden İmamoğlu'nun istinaf kararının çıkacağı, işte istinaftan sonra Yargıtay vesaire süreci var ama o konuda sürekli eskale oluyor. Yukarı doğru çıkıyor. İşte en son İstanbul İl Başkanı'nın açıklamaları vardı. Yani biz gerekirse sokak, gerekirse diğer şeyler ama demokratik teamüller içerisinde diye. Bu da o şeyi suyun yavaş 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 ısınmasına sebep oluyor. Yani 100 derecede kaynıyor ama o 100 dereceye gidene kadar da yavaş yavaş ısınıyor. O ısınmanın da net bir şekilde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir olumsuz durumla karşı karşıyayız. Çin'de işler çok iyi gidiyor. Hadi bir iki şey de uluslararası piyasalar için söyleyelim. Japonya'da bir başbakan değişikliği oldu ve faiz arttırımları durdu gibi. En azından yıl sonuna kadar yapmayacağız gibi açıklamalar gelmeye başladı. Bu da Japon yenine ciddi bir değer kaybettirdi. Diğer taraftan faiz indirimlerinin hızının artabileceğine ilişkin mesajlar geliyor İngiltere'den, Avrupa'dan ya da veriler geliyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Almanya'da olsun, İspanya'da olsun, Avrupa'nın genelinde olsun enflasyon %2'nin bile altına düşmüş durumda hedef olan ve sanayide ve diğer alanlarda işleri iyi gitmiyor. Çin'le olan durumlar malum. İşte Çin'den gelecek elektrikli araçlara uygulanacak tarifenin bile konsensüs içinde kararı verilemedi. Çünkü Almanya çok ciddi şekilde ihracat anlamında Çin'e de bağlı olduğu için hem Çin'in iç tüketiminin zayıf olması Almanya ve Avrupa'nın ihracatını olumsuz etkilerken bir de oradan gelecek mallara böyle bir tarifenin uygulanması bir misilleme ihtimalinde tabii ki orta yere çıkardığı için bundan da çekiniliyor. Bu karar da alınabilmiş değil. Onun için O manada uluslararası tarafta da büyüme tavsıyor ama enflasyon da düşük olduğu için hızlı bir faiz indirimi olabilir. Hal böyle olunca da dolar endeksi, yani dolar diğer paralar üzerinde biraz daha karşısında değer kazandı son haftada. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi bu. Yani o daha hızlı faiz indirimi bekleniyor. En azından o az önce bahsettiğim İngiltere'dir. İşte zaten Çin'de çok ciddi teşvik paketleri oldu. Paketin içindeki bir sürü ayrıntıyı Ali Perşembe ile konuştuk. Tekrara girmeyin. Pazartesi yayında onları izleyebilirsiniz. İşte Japonya'nın meselesi de bu haftanın yeni olaylarından bir tanesi. Bugün de saat 3.30'da istihdam verisini alacağız. Biliyorsunuz istihdam verisi Amerika'da önem kazandı. 4.2 işsizlik. Zaten tam istihdama yakın oralarda olması lazım. Bunun ne kadar altında ne kadar üstünde geleceği 150 binlik bir şey bekleniyor, veri bekleniyor. Ve istihdamın kötü gelme ihtimali Fed'in de faiz indirimi konusunda yılın sonuna kadar 2 faiz indirimi Fed bekliyor, 3 faiz indirimi piyasa bekliyor. Yani iki toplantıda 3 faiz indirimi, 25'lerden düşünün, 1'e 50, 1'e 25 diye. Eğer istihdam verileri kötü gelirse piyasaya daha yakın bir karar ya da önümüzdeki toplantılarda kararlar çıkma ihtimalini daha da arttıracaktır. Öyle söyleyelim. Onun için bugünkü rakamı dikkatle izleyeceğiz. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Geçmiş olsun diyelim hepinize. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.